Evet, önceki modelimizde, motifimizde şöyle bir şey çalışmıştık. Yuvarlak kısımla başlayıp şöyle kare şeklinde bir forma dönüştürmüştük. Şimdi bunun yarım versiyonunu yapacağız. Çünkü bize yarım motifler de lazım. Ben şimdi bir tane örnek çalıştım, onu göstermek istiyorum. Bakın şöyle, yani biz bunu böyle koyduğumuz zaman tabi arada başka renk de olacak en son. Şöyle e, burayı düzlemiş olacağız. Aynı şekilde burada da olacak. Bu şekilde gideceğiz. Hatta ben şöyle yaptım, birkaç taneyi şöyle göstereyim. Bunlar böyle, böyle bu şekilde gelecek. Şöyle. Bunu birleştirdiğimiz zaman tabii ki daha düzgün bir görüntü elde edeceğiz. Ve burası düz olmuş olacak. Üçgen formunda bir hale getireceğiz inşallah. Şimdi ben bunu yapımını zaten anlatmıştım. Şimdi şu küçük parça nasıl yapıldığını anlatacağım. Orada da hani ufak bir mantığa dikkat edersek aslında gayet kolay bir motif. Şimdi burada şöyle düşünebilirsiniz. Şunu, yani bunu her şeyde aslında yapabilirsiniz. İlla böyle yuvarlak başlayan, işte kareyle başlayıp giden de değil. Katlayın ikiye. Tam ortadan ikiye katladığınızda. Bakın. Şurada bir boşluk. Mesela hani şu ilk, ilk kısmı atlıyorum şimdi. Bakın bir boşluk var. Yani şunun yarısı var. Bu var. Bunlar tam zaten. Bu tam. Bunun da yarısı olacak. Yani şurada iki çift batmışız ya. Bu yarım olacak. Dolayısıyla ilk kısımda da bakın şöyle katladığımda şöyle bakın şu ikinci kısımda mesela bir boşluk, iki boşluk, üç boşluk, dört boşluk, beş boşluk var. Şöyle göstereyim şurada. Bakın bir, iki, üç, dört, beş boşluğum var. Şurada ise şurada şöyle yaptığım zaman dört boşluğum olacak toplamda. Bir de yani direkleri de varsaydığım zaman beş tane direk olmuş olacak. Yani şu kısımda bakın bir, iki, üç, dört, beş direk, dört boşluk. Yukarıda zaten boşluğun içine bu trabzanlar yapacağım. Direğin üzerine boşluk gelecek vesaire, bu şekilde ilerleyeceğim. Dolayısıyla aslında bunun tam yarısı olmuş oluyor. Şöyle yaptığınız zaman bakın tam yarısına denk gelmiş oluyor. Dolayısıyla mesela burada niye üç tane de bırakmadım? Çünkü buraya bir şey daha geleceği için mecburen zaten kenarlara yuva yapmak zorundayız. Hani oraları es geçmeyin. Tamam yarısı burada üç tane ama üstüne de bir şey gelecek. Ben nereye yapacağım bunu? Mecburen bir tane buraya direkt yapıyorum ki yuva hazırlığı yapayım. Hani amacım o. Burada böyle minicik bir bahsetmek istedim buradaki mantığı. Başka modellerde de motiflerde de tabii ki kullanılabilir. E, sadece dediğim gibi tam böyle yarısı olmasına dikkat edin. Ama kenar dönüşleri için de dediğim şeyi unutmayın. Şimdi şuna başlayacağız şimdi bakalım. Şimdi elimde pembe, şöyle bir yeşil, bir de bordo renk var. Önce pembeyle iki sıra gideceğiz.
Hemen sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamı yaptım. Hemen dört zincir çekiyorum. Yuvanın içine bir trabzan yapacağım. Bir tane trabzan yaptım. Bakın iki tane aslında burada trabzanım var. Bir zincir çektim. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum. iki dört oldu. Bir zincir çekiyorum ve tekrar şuraya bir tane trabzan yapıyorum. Toplam zincirle beraber iki, dört, beş tane trabzanım oldu. Birleştirdim. bir, iki, üç zincir çektim, geri döndüm. Şimdi burada benim bir direğim ve boşluğum olması lazım. Dolayısıyla bu benim üç zincirim, direğin üç zinciri, trabzan. Bir zincir daha çekiyorum. Hani şöyle düşünün. Şu kısım direk olacak. Şu kısımda benim zincirim olacak. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi buraya iki tane yapacağım. Boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iki tane trabzan. Bir zincir. Tekrar iki trabzan. Bir zincir. Son boşluğumuza da yine iki tane trabzan yapacağız. Ve en son şimdi üst sırada da mecburen bunların tepelerine boşluk, boşluğa da trabzan falan geleceği için mecburen bir zincir çekip şuradakinin zincirin içine batıyorum ve buraya bir trabzan yapıyorum. iki, dört, beş tane yuvam var. beş boşluğum var. Şimdi bu ipimi bir zincir çekip artık kesiyorum. İpleri sonra gizleyeceğim tabii ki. Bu şekilde geri dönerek örmeyeceğim artık. Buradan başlayacağım. Çünkü e, motifte de zaten o şekil yapmıştık. Düz gelmiştik. E, burada mecburen geri döndüm burada. Hani ip kesip baştan da yapabilirsiniz ama iki defa ip kesmeye bence gerek yok. E, şunu yaptıktan sonra hep böyle gideceğim. Buna dikkat edelim. Bununla işim bitti. Şimdi geldim yeşil olana. Şimdi yeşil olanda da şöyle bir şey yapacağız. Şöyle göstereyim tekrar. Bakın şu köşelerde üçlü trabzan yapmıştık. Yani şuralarda. Üçlü trabzan yapmıştık köşelerde. Diğerlerine normal ikili trabzan yapmıştık. Aynısını yapacağız. Yani bizim şurada beş yuvamız var ya, tam ortası köşem olmuş olacak. Normal üçlü trabzan yapacağım iki tane. Şu yanlarda da köşem olmuş olacak. Şu kısımda, bir de şu kısımda. Onlara da üçlü trabzan yapacağım. Arada kalan iki tane var zaten. Onlara da normal ikili trabzan yapacağım. Şimdi şu dört zincir çekmiştim. İlk zincirin, yani bir zincir boşluk atlıyorum. Üçüncü zincire şuradan hemen ipimi takacağım.
İpimi takıyorum. İpimi de şöyle gezdireceğim, gizleyeceğim. bir, iki, üç, dört. Bu dört tane e, zincirim benim üçlü trabzanıma denk gelecek. iki, dört. Bir tane daha zincir çekeceğim. Hani dönüş için, boşluk kalması için. Şuradakine hemen yuvaya üçlü trabzan yapıyorum. üç tane. üç. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa ikili trabzan yapacağım. üç tane ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şuradakine şimdi köşe olacağı için üçlü trabzan yapıyorum. üç tane üçlü trabzan. iki zincir. Yanına tekrar üç tane üçlü trabzan. Bir zincir. Sonraki yuvaya normal ikili trabzan. Yani üç tane ikili trabzan. Bir zincir. Son yuvaya yine üç defa da çıkacağız. Üçlü trabzan yapacağız. üç tane yapıyoruz yine aynı şekilde. Şöyle yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar şuradakinin hemen böyle tepesine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın üçgen formu oluştu. Tam böyle yarısı oldu. Bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Şimdi geldim kırmızıya, yani bordo. Yine aynı şekilde şurada dört beş tane zincir çekmiştik. Bir tane boşluk olacak şekilde bir geridekine hemen ipimi takıyorum. Taktım. bir, iki, üç, ipi de gizliyorum bu arada. dört tane zincir çekiyorum. Bunun üç tanesi trabzanın zinciri, bir tanesi de zaten aradaki boşluk için. Hemen dibindeki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir sonrakine hemen üçlü trabzan yaptım. Yani üç tane trabzan yaptım, ikili trabzan. Bir zincir, bir sonrakine tekrar üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir. Köşelere artık normal, yani ikili trabzan yapacağız. Ee, şey yapmayacağız artık, üçlü olarak uzun uzun çekmeyeceğiz. Çünkü artık o kısım hani düzlenmiş, düzlenmiş oldu.
Şöyle bir, iki, üç. Köşede yine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine yine bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Tekrar sondaki şöyle bir boşluğumuz var. Oraya yine üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi artık burada boşluk ayarlayacağız. Bir zincir çektikten sonra sondaki kısma, yani aynı yere de batabilirsiniz. Hani o kadar fark etmeyecek aslında bu. Bir tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim ve ipimi kestim. Bakın şöyle motifimizi, üçgen motifimizi ayarlamış olduk. Dediğim gibi bu, bu şekilde hani oluyor. Hani mantık olarak bu şekilde, mantık aynı her zaman. Herhangi bir motifte bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Yani hiç e, şeye gerek yok, böyle ezbere gerek yok. Normal kare bir motifi örün. Şöyle ikiye katlayın. Biraz da tabii mantıklı düşünmek lazım. E, boşlukları hesap etmek lazım. Ona göre bütün motifler bu şekilde ayarlanabilir. Evet, benim bu motifle ilgili anlatacaklarım bunlar. E, bir sonraki videomuzda e, bunları nasıl birleştireceğiz, onları zaten e, görmüş olacağız. E, ve ona göre istediğiniz herhangi bir e, çanta olur, bluz olur e, vesaire, e, onları da rahatlıkla yapabileceksiniz. Benim bununla ilgili anlatacaklarım bunlardı. Başka videolarda görüşmek üzere.